Parkta Ölmek İçin Tuhaf Bir Geceydi. Evet, ekip hazır. on altı yaş üstü bir oyun. Oldukça merakla geldim. Teşekkür ederim. Kendileri davet ettiler. Bugün heyecanla seyrediyor olacağım.
Biz teşekkür ederiz.
Biraz e, oyunu tanımak istiyorum ben. Bu korku oyunu mudur? on altı yaş üstü. E, ne anlatıyorsunuz? Parkta neler oluyor? Cinayetler mi var? Evet.
Parkta, ıssız bir parkta dört kişi bir araya geliyor.
Yazan, evet siz, siz yazdınız.
Evet, evet ben yazdım.
Ali Erzurumlugil.
Evet. Ee, Yakup hocamız da, Yakup Kadri hocamız da yönetti.
Efendim yönetmenimiz de yönetmiş. Hı hı.
Ee, dört kişinin başından geçen, yani daha doğrusu dört kişinin e, buluştuğu ve sonunda bir sürprizle karşılaştığı seyircilerin bir olay.
Oo, ilgi çekici.
Yani e, ilk baştan e, Canan diye bir
Kim Canan?
Benim.
arkadaşımızı
<laughs>
Evet, Yasemin.
görüyoruz orada. Evet, Yasemin Canan'ı canlandırıyor.
Hı hı.
Sonra kadınımızı görüyoruz. Karakterlerden bir tanesi.
Evet.
Ayşegül ben.
Ayşegül.
Ayşegül Arık.
Ee, evet.
Evet.
Yok,
Mümtaz
Yasemin Arık, Ayşegül
Yasemin.
Yasemin Arık.
Altın.
Evet.
<laughs>
<laughs> Trafik karıştı, ilk defa karşılaşıyoruz tabii.
Ayşegül Leyli Aydın.
Evet.
Altın, pardon.
<laughs> Evet, aynen.
<laughs> Karışıyor. Mümtaz var. Ee, Mümtaz da adamı oynuyor.
Hı.
Ben e, emekli başkomiser Doğan'ı oynuyorum.
Evet.
Ee,
O zaman komiser falan cinayet var mı hocam? Biraz tüyo verin.
yani emekli olmuş bu.
Ha, emekli olmuş.
Evet, emekli olmuş.
Hı hı.
Farklı bir şey var. O sürprizi de söylemeyelim.
Peki, söylemeyelim.
İzleyenler görsünler.
Söylemeyelim. Yönetmenimiz?
Hı hı.
Valla e, şimdi şöyle söylemek istiyorum. Ben çok keyifle yönettiğim bir oyun.
Evet.
Bu arada ayrıca oyuncu arkadaşlarımdan da çok keyif aldım.
Güler yüzlü sıcak insanlar. Ben de çok
Biz de Yakup Hoca'dan
Evet,
sevdim. Görür görmez.
aynı şekilde çok keyif aldık. O, o
evet çok keyifli
Aynen.
şekilde çalıştık.
Evet.
çalıştığım bir ekip.
Hı hı.
Çok teşekkür, öncelikle onlara teşekkür ederim. Oyun hakkında ise evet e, fantastik bir oyun.
Biz teşekkür ederiz.
İçinde absürt ögelerin olduğu bir oyun.
Hmm, ilginç, evet, değişik.
Evet ama e, tabii ki e, özellikle kadın sorununa e,
Hmm, çok iyi.
Evet.
biraz parmak basan bir oyun.
Evet, işte buydu öğrenmek istediğim bir şey.
Evet, evet.
Ne ne?
E, yani
<laughs> Azıcık sürpriz almazsak olmuyor hocam yani.
sürprizini söylemeyeceğiz tabii ne olduğunu.
Ha, peki. Hayır hayır, bunu söylemiş olmanız bile yeterli.
Ama genel genel bir temasına baktığınızda evet, kadınların e, sıkıntısını anlatan, hatta ve hatta sadece e, ülke kadınlarının, yani Türkiye kadınlarının değil, e, dünya kadınlarının
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Daha evrensel bir
e,
Çok iyi.
şey.
Çünkü evrensel dünya.
sıkıntılarından daha evrensel bir şekilde anlatmaya çalıştık. E, yazarımız böyle yazmış.
Hı hı.
Biz de elimizden geldiği kadar sahneye e, uyarlamaya çalıştık.
Harikasınız. Harikasınız.
E, umarım izleyiciyle güzelce bir buluşuruz.
Emeğinize sağlık diyeyim. Güzel yüreklerinize sağlık arkadaşlar. İlave etmek istediğiniz oyuncu arkadaşlar. Dediler ki biz heyecanlıyız. E dedim peki yönetmeniniz konuşsun, yazarınız konuşsun.
Evet.
Yani bazen olabiliyor.
Ben belki bir şey söyleyebilirim.
Ayşegül.
Buyur canım, söyle.
Kadın, kadına şiddete hayır diye haykırdığımız bugün aslında dünyanın her yerinde biz de buradan sahneden böylece bir katkıda bulunmuş olduk.
Hı hı. Harikasınız ya. Çok güzel bir işe imza atmışsınız.
Evet.
Yani ne kadar çok yapılırsa bu tür şeyler, değil mi hocam?
Evet, evet.
O kadar faydalı diye düşünüyorum. Tebrik ediyorum böyle bir şey çıkardığınız için.
Çok teşekkür ederiz.
İlginç bir oyun galiba arkadaşlar. Kaçırmayın derim. Parkta bir şeyler oluyor, neler oluyor bakalım. <laughs> Tiyatro Lia bugün konuk olduğumuz kurum. Çok teşekkür ediyorum. Alkışlarınız bol olsun.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Teşekkürler.
Hey! Hey! Ya! Oradan bakınca öyle mi gözüküyor? Gitsene artık sen!
Tamam, tamam gidelim.
Yürü!
Ben sadece biraz konuşmak istemiştim.
Birer birer uzaklara gittiği, deliler gibi kaçıştığı yer. Sözcüklerin düşüp kaybolduğu boşluklar. İnsanların içindeki derin uçurumlarda ne kadar çok sözcük kaybolmuştur biliyor musunuz?
Ne?
Belki de boşlukların efendisiyimdir.
Bavulumu bulamıyorum. Siz gördünüz mü acaba? Ay bütün eşyalarım onun içindeydi. Ay altınlarım.
Mıydı? Hem de benim gibi meraklı biriysen.
Hadi, neler olduğunu anlat. Belki sana yardım edebiliriz. Sen de yardımcı ol.
İstiyorlar. Kızsız bir parkta bile rahat bırakmıyorlar insanı. Kendi bencilliğinizle biraz daha aydınlatabilir misiniz? Ha, ya da bu kolunuza verebileceğiniz üstünüzde başka bencillikleriniz de var mıdır acaba?